Evet arkadaşlar, uzun süreden sonra Professional Fishing'le 9pex, Asos 9pex isminde geri döndük. Bayağıdır gelmiyordu videosu. Yani bilgisayarıma oyunu yüklememiştim, bırakmıştım ama çok fazla istediniz. Ben dedim yani kırmayayım. Yani beni destekleyen insanları kırmayayım, bana yardımcı olan insanları kırmayayım. Ben de onlara yardımcı olayım dedim. Ve senin devam ettirmeyi düşünüyorum. Yani devam ettirmeye çalışacağım. Evet, bilgisayar değişti, her şey değişti. Oyun değişmiş. Şimdi ben size hemen kısaca şu 4 Gol Vadisi'nde şurada gördüğünüz gibi somon balığı nasıl tutulur bunu göstereceğim. Şimdi öncelikle store'a giriyorsunuz. Buradan tuzaklar kısmından aşağıya iniyorsunuz. İniyoruz. Bakalım, baka baka iniyoruz. Şu Sakura Jackax Shot 5.5. Bundan bir tane alıyoruz. Ondan sonra 4 Göl Vadisi'ne giriyoruz. Uzun zamandır ya bir sene, bir buçuk sene falan oldu çekmeyeli. Evet, girdik. Hemen balıklarımız oynuyor. Şimdi haritamızı açıyoruz. Buraya geliyoruz. Burada bir köprü var gördüğünüz gibi. Haritanın bu kısmına geldikten sonra burada bir köprü var. Şimdi ucuna o aldığımız tuzakları şu şekilde şuradan takıyoruz. Şimdi bu köprüden şöyle şuraya doğru atarsanız buradan tatlı su levreği yakalayabilirsiniz. Hemen size göstereyim. Şimdi yemimiz batıyor dibe doğru. 3 metreye gelince sarıyoruz. 2.5'e gelince bırakıyoruz. Tekrar sarıyoruz. Bırakıyoruz. Tekrar sarıyoruz. Bırakıyoruz. Tekrar sarıyoruz. Bu şekilde bunu sar bırak. Gördüğünüz gibi bir tane balık tuttuk buradan. Çekelim bakalım balık neymiş. Tatlı su levreği tutuluyor buradan çoğunlukla. Yani para kazanırsınız buradan bu şekilde balık tutarak. Çekelim bakalım ne geldi. Çektik balığı. Yanımızda balık. Hadi. Neymiş bu bakalım. Şu çık aynen. Oo, tatlı su levreği kafamıza geldi. Şöyle alalım onu. Aynen aldık. Neymiş? Levrek. Tatlı su levreği 71 lira. 71 dolar. Al, 7,5 kilosu. Bunu satıyoruz. Şimdi asıl olayımız somon. Şimdi bu köprünün tam burasından teknemizi çıkarıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu şekilde. Buna biniyoruz. Burada balıklar hopluyor. Buradan iki tuşuna basıyoruz ve teknemizle gidiyoruz şu şekilde ileriye doğru.
İşte burası. Tam bu. Tam olarak. Aynen burada duruyoruz. Gördüğünüz gibi balıklarımız zıplıyor zaten. Burada duruyorsunuz çalının burada. Tam bu çalının tam burasında. Şu karşıya atıyorsunuz oltamızı aynı yemle. Bekliyorsunuz 3 metreye kadar batmasını. 3 metreye kadar battıktan sonra sarmaya başlıyorsunuz. Sarıyoruz, sarıyoruz, sarıyoruz. 2,5'ta bırakıyoruz. Tekrar sarıyoruz. 2,5'ta bırakıyoruz. Tekrar sarıyoruz. Bırakıyoruz. Tekrar sarıyoruz. Her zaman gelecek diye bir şey yok. Biraz sabırlı olursak balığı buradan tutarsınız. Somon balığı bu arada güzel para ediyor. Yani az önce ben tuttum. Güzel para ediyor yani. Bayağıdır da tutuyorum zaten burada. Hop geldi mesela balık. Bu tahmini 3,5-4 kilo falan. Daha fazla etmez zaten. Bu 3,5-4 kilo falan. Daha büyükleri de çıkıyor. 5-6 kiloluğu çıkıyor. 8-10 kiloluğu çıkıyor. Neymiş bu bakalım. Somon balığı gelir zaten buradan. Gelsene lan. Aynen somon balığı. Balığımızı alalım. Aynen 5 kilo. 5 kilo 38 gram 134 dolar yapıyor. Buradan bu şekilde para kazanabilirsiniz. Buradan bir de çok fazla tutuluyor. Çok fazla çıkıyor somon balığı. Yani böyle tek tük değil yani böyle zor çıkmıyor. Çok çabuk tutulabilen bir balık. Bakın sağda gördünüz. Bakın bir tane daha tuttum mesela. Buradan bu şekilde balığı tuta tuta paranızı kazanabilirsiniz. Yani burası güzel bir de böyle şekilli şüküllü mağara gibi bir yerde. Gördüğünüz gibi her yerde balık hopluyor zaten. Balık da biraz zor çekiliyor. Neden bilmiyorum. Ne kadarmış? 6 kilo 167 dolar. Satalım. Bir kez daha atalım şöyle karşıya doğru. Bir tane daha salladık. Batsın hemen saatliğimiz, rapalamız. Sarmaya başlıyoruz. Duruyoruz, sarıyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane daha aldık. Yani her atışta buradan somon alma şansınız var gördüğünüz gibi. Yani buradan çok basit bir şekilde para kazanabilirsiniz. Mesela benim az önce 4500'üm vardı. 5000 oldu. Kaç dakika içinde oldu o bu? 1,5 dakika, 1 dakika, 2 dakika falan içinde oldu. Bu da gayet güzel bir somon. Gel lan buraya. Bu büyük bir somon. Niye lan, gelsene buraya. Bu arada fark ettiniz mi? Bilgisayar değişti. Grafiklerim de arttı. Oyunun grafikleri falan artık kasmıyor gördüğünüz gibi. Tabii siz yani videoyu 1080p atamadığım için bu kadar net ve iyi göremeyeceksiniz büyük ihtimalle bunu. Ama gerçekten kasmıyor artık ve grafik kalitesi eskiden en düşükte oynuyordum. Şu an fullde oynuyorum.
Yani artık isterseniz böyle videolar atabilirim YouTube'a. Yani Profesyonel Fishing serisini devam edelim. Gördüğünüz gibi bir tane daha aldık. Yani burada her atışta bir tane somon alabilirsiniz. Videoları seviyorsunuz, beğeniyorsunuz diye atıyorum. Lütfen siz de bir hatta 10 saniyenizi ayırıp abone olmayı unutmayın ya. Gerçekten çok emek veriyorum. Video editiyle olsun, onun olsun, Rust videoları çekiyorum. Bu balık niye gelmiyor ha? Yani bakın çok basit bir şekilde buradan para kazanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi 5200'üm oldu. Ve bu toplamda 5 dakika içinde falan oldu. Bir 1000, 5, 700, 800 falan kastık. Videom bu kadardı. Gördüğünüz gibi size tatlı su levreği ve buradan somon tutmayı öğrettim. Lütfen abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve devamını istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Gerçekten çok emek veriyorum. Sizler için daha fazla video çekmek için çabalayacağım, yani daha fazla devam ettirmeye çalışacağım. Lütfen siz de 2 saniyenizi ayırıp abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Rast gelsin. <laughs>